Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, bugün Yağmuş ve babasıyla güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Yağmur'u buradan dışarı çıkartacağız. Babası şu kocaman çikolatayı saklayacak. Yağmur bulabilirse o çikolatayı yiyecek. Ama bulamazsa yiyemeyecek. Alanımızı çok geniş tutmayacağız. Sadece ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Salonu kullanacağız o yüzden. Başka yere girmeyeceğiz. Babamız çikolatayı saklayacak. Ama Yağmur, çikolatayı bulamazsan babanla ben yiyeceğim. Anlaştık mı?
Evet.
Ama bulursan çikolatayı kim yiyecek?
Ben.
Evet, Yağmur yiyecek. Şimdi Yağmur'u...
Baba. Bence buraya sakla.
Yerini sen söylemeyeceksin. Yerini sen söylemeyeceksin. Yerini ben söyleyeceğim. Baban diyeceğim ki şuraya sakla diyeceğim. Yağmur burada bulamaz diyeceğim. Tamam mı?
Buraya.
Bilmiyorum artık nereye. Karar vermedim daha. Sana söylemeyeceğim tabii ki. Sana söylemek yok. Sana söylemeyeceğim. Ben diyeceğim ki babası buraya sakla. Yağmur bulamasın, çikolatayı biz yiyelim diyeceğim. Şimdi seni dışarı çıkartıyorum Yağmurcuğum. Kapıyı kapatıyoruz. Gel bakalım. Hadi bakalım, çık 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 çık. Sakın oradan bizi gözetleme, tamam mı? Şimdi orada bizi bekle. Tamam mı? Bizi beklerken şu yerdeki şeyin var ya, rüzgar gülün. Onunla oyna, tamam mı sen? Hadi git git odana git hadi. Hadi git rüzgar gülünle oyna. Biz şimdi babanla saklıyoruz çikolatayı. Evet babası, ben zaten önceden yeri belirlemiştim. Şu çam ağacının altındaki süslerin altına koyacağız, tamam mı? Oraya güzelce sakla ama Yağmur lütfen bulamayacak şekilde koy. Oradan bulamasın. Yağmur, bakmak yok. Aa, yaramaza bak sen. Bakmak yok. Evet, çok güzel bir şekilde sakladık arkadaşlar.
Bence orada bulur ama.
Çam ağacı. Buraya bakmak aklına bile gelmeyecek babası, bak görürsün. Aklına dahi gelmeyecek. Çünkü oraya daha önce hiçbir şey saklamadık. O yüzden oraya bakmayacak. Hep yastıkların altına bakacak. Bak görürsün.
Tamam bakalım.
Şimdi çağırıyorum Yağmur'u. Sen şimdi otur. Otur. Heh.
Tamam oturdum.
Yağmur. Hadi al al. Rüzgar gülünü de al. Hadi gel. Şimdi bakalım Yağmur çikolatayı bulabilecek mi? Aha. Bak ben sana ne dedim babası? <laughs> Hadi bakalım. Her yere ara bakalım. Acaba annişle babiş nereye saklamış bu çikolatayı? Acaba Yağmur bunu bulabilecek mi? Aman Allah'ım, bulabilecek mi acaba? Sürekli aynı yerlere bakacak babası, bak görürsün. Evet. Ay Yağmur, çiçeklerimize baksana ne kadar güzel açmışlar.
Acaba bunun içine mi kaldı?
Onun içine girer mi o çikolata?
<laughs>
Kocaman çikolata bir de.
Yani kocaman çikolata oralara sığar mı acaba?
Acaba burada mı?
Acaba orada mı?
Da yok.
Orada da yok. Ay eli nerede? Masanın altına mı bakıyorsun? Ha, masanın altında olabilir mi?
Acaba koltukların üstünde mi?
Aa, Yağmur acaba kanepelerin altında mı? Hih, kanepelerin altına da bakmalısın. Evet. Var mı?
Bakın.
Evet, Yağmur oraya bebeğinin biberonunu atmış arkadaşlar. Onu da bulmuş olduk. Evet, başka nereye bakıyorsun? Bakalım, bakalım başka yerlerden neler çıkacak Yağmur Hanım. Evet, kanepelerin altında başka bir şey yok galiba. Çikolata da yok galiba Yağmur. Ay orada mı yoksa? Orada da yok. Aa. Orada mı Yağmur?
Yok.
Aa. Tüh ya.
Kız mıydı o?
Acaba nerede? Aa, acaba şu TV ünitesinin oralara mı baksan?
Buraya bak.
Hı hı. Orada mı sence?
Burada yok.
İyi bak, iyi. Evet bak bakalım. Orada var mı?
Burada da yok.
Orada da mı yok? Yağmur çikolatayı bulamayacak galiba babası. Yaşasın Erkan, çikolatayı biz yiyeceğiz.
Dur bir dakika. Yerlerde olmasın.
Ta, buraya bakmadın mı sen?
Buraya bakmadım.
Hı.
Acaba.
Acaba burada mı?
Acaba.
Ay acaba burada mı? Ay buluyor mu acaba? Buluyor mu? Buluyor mu? Buluyor mu? Aa, gene bulamadı.
<laughs>
<laughs> Bulamıyorsun. Aa! Aa, gerçekten de bulamıyor. Aa, bulamazsın ki, bulamazsın ki. Yağmur çikolatayı bulamaz ki. Bulamadın mı? Hadi bakalım, çikolata bana doğru yaklaşıyor galiba. Çikolata benim hakkım olacak galiba. Acaba çikolatayı ben tek başıma mı yesem? Babayla mı paylaşsam? Yağmur'la mı paylaşsam?
Şöyle yapalım o zaman, Yağmur bulamıyorsa.
Hayır canım.
Çikolataya yaklaştığı zaman sıcak diyelim. Uzaklaştığı zaman soğuk diyelim.
Hadi Yağmur söyleyelim madem, sana biraz tüyo verelim.
Evet.
Soğuk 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 soğuk. Ay daha soğuk. Kış geldi. Daha soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk. En soğuk.
Çok soğuk.
Hala soğuk.
Soğuk, soğuk. Çok soğuk.
Sen istediğini söyle. Yağmur bulamayacak ki çikolatayı.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Ay çok sıcak.
Çok
Çok sıcak. Soğuk.
Soğuk.
Bulamıyorsun. Buralara baktın ya Yağmur, evi karıştırma hep. Çadalos. Evet, şimdi nereye bakacaksın? Ay sıcak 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 sıcak, çok sıcak çok sıcak çok sıcak çok sıcak.
Çok sıcak.
Ay çok sıcak, burada bir yerde galiba. Çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Aa, bulamıyor ki, bulamıyor ki. Ben de bununla oynayayım.
Çok sıcak. Çok sıcak. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Yağmur oynamayı bilmiyor, ben oynayayım bununla. Yağmur nasılsa bulamayacak. Ben şu an çikolatayı çekiyorum bile.
Çok soğuk, çok soğuk, çok Çok soğuk.
Ay Yağmur buldun mu? Buldun mu Yağmur?
Çok soğuk, çok soğuk. Sıcak
Sıcak sıcak sıcak sıcak. Ay çok sıcak çok sıcak. Ay uzaklaş.
Sıcak.
Ay çok sıcak çok sıcak çok sıcak.
Soğuyor, soğuyor,
Soğudu.
Çok soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk.
Soğuk, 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 soğuk.
Yağmur oralara bakmıştın ya.
Soğuk, soğuk, soğuk. Isınıyor sıcak, soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk.
<laughs> Ay, çok eğleniyorum.
Soğuk, soğuk, soğuk,
Çikolata bana geleceği için çok eğleniyorum.
Soğuk, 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 soğuk.
Aa, Yağmur bak çiçeklerine.
Soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk.
O değilmiş.
Soğuk, sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, soğuk, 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 soğuk.
Aa, Yağmur bu oyunu oynamayı hiç bilmiyor.
Sıcak, sıcak, soğuk, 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 soğuk.
Hiç bilmiyor bu oyunu oynamayı babası. Baksana ben sana ne dedim, bulamaz dedim orada. Bir tek orada bulamaz zaten.
Soğuk, soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk.
Hadi ara ara ara.
Soğuk, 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 sıcak, sıcak, sıcak.
Aa.
Sıcak, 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 çok sıcak.
Uzaklaşma uzaklaşma orada.
Soğuk, soğuk.
Hadi sana kıyak geçiyoruz.
Sıcak, sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
<laughs>
Soğuk, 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 soğuk.
Orada yok, orada yok. <laughs>
Soğuk, soğuk, soğuk. Sıcak, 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 sıcak.
Ama senin oraya girmene gerek yok. Çikolatayı görebilirsin aslında.
Sıcak, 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 Sıcak.
Çok kolay. Yağmur'u kaybedelim mi arkadaşlar? Bakıyor, bakıyor, göremiyor. Aa, çam ağacı yemiş çikolatayı.
Sıcak, sıcak.
Çam ağacı yemiş çikolatayı.
Sıcak, sıcak, sıcak.
Çam ağacı yemiş çikolatayı. Yağmur bayıldı arkadaşlar çünkü çikolatayı bulamıyor. Enerjisi bitti.
Nerede?
Şimdi çikolatayı ben bulacağım.
Burada mı?
Bütün enerjiyi ben toplayacağım. Hepsini yiyeceğim. Kopya vermek yok babası.
Sıcak, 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 sıcak.
Aa, babası niye kopya veriyorsun ama? Aa, Yağmur çikolatayı buldu
Buldun mu?
Evet.
arkadaşlar. Kocaman bir çikolata sahibi oldu.
Şimdi bana vereceksin değil mi çikolatadan?
Yağmur verecek mi bana? Neden?
Vereceğim.
Bana vereceksin mi?
Evet.
Yiğit'e vereceksin mi?
Evet.
O zaman oturarak aç çikolatanı bakalım hadi. Aa, kocaman bir çikolata. Bu çikolatayla kahvede içilir Yağmur.
Evet. Bunu kendimi çağıracağım.
Evet. Cici anneni de çağırırız tabii. Kocaman çikolatamız var nasılsa. Yoksa hepsini mi yiyeceksin Yağmur?
Evet.
Yağmur dev çikolatayı buldu ve şu an açıyor arkadaşlar. Ama babası kopya vermeseydi bulamazdı. Babası kopya verdi ona, hile yaptı biraz ama. Olsun, Yağmur da çok koştu. Hak etti değil mi Yağmur?
Evet.
Yağmur çok koştuğu için hak etti babası. Aa, hadi bir ısırık at bakalım çikolatana. Vay canına. Yağmur sana da kocaman çikolata almışız yani.
Değil mi? Kocaman bir çikolatamız var. Oo, elinde tutmasaydın. Şuna sarsana babası bir. Elinde tutmasın. Bir tane de böyle kocaman bir ısırık atalım dev çikolatamıza.
Yemek istiyorum.
Hadi bakalım.
Bunu akıtacaksın böyle, evet.
Evet.
Aa, nasıl yiyorsun öyle?
Vay canına. Peki beğendin mi çikolatanı Yağmur?
Aa!
Bir daha bir dev çikolata daha alalım mı? Bir tane dev yumurta alırız. Vay canına. O zaman çikolatayı paylaşma zamanı gelmiştir. Şimdi arkadaşlarımıza bir hoşçakalın diyelim. Babası sen de geç yanına. Beraber oynadık bu oyunu. Güzelce eğlendik ailecek. O zaman
Evet.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Biz de çikolatamızı yiyelim.
Bay bay.
Enerji toplayalım. Hoşçakalın. Hadi ısır ısır babası, hadi ısır ısır.
Sen ısır. Dur hadi böyle be.
Hadi paylaşmak istiyor kızım seninle. Aa, çok güzel. Hadi Yağmur. Hoşçakalın.